Kanalımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliği'nin çıkmış sorular ve çözümlerini sizler için hazırladık. Toplamda on beş tane sorumuz var. Bu soruların çözümünü hep beraber yapacağız. Soruların çözümüne geçmeden önce arkadaşlar daha önce hazırladığımız Sosyal Etkinlikler Yönetmeliği konu anlatımlı videosunu izlemediyseniz izler ve sonra bu soruları çözerseniz konuyu daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Konuyla ilgili görüşleriniz, önerileriniz, sorularınız, eleştirileriniz olursa videonun altına yorum şeklinde yazarsanız size oradan dönüş yapmaya çalışacağım. Bu tarz etkinliklerin, bu tarz çalışmaların devamı için arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet, hemen birinci sorumuzdan başlayalım değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Ortaöğretim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre arkadaşlar daha önce İlköğretim Ortaöğretim Kurumları diye geçiyordu bu yönetmeliğin başlığı. Artık bu kaldırıldı. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre diye okuyacağız. Sosyal Etkinlikler Kulübü'nde aşağıdaki hangisi yer almaz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi konu anlatımında da söylemiştik arkadaşlar. Ya müdür veya müdür yardımcısı bir kişi katılacaktı. Artı üç tane danışman öğretmenlerden seçilecekti arkadaşlar. Ee, öğretmen kurulunda seçilen danışman öğretmene üç tanesi okul müdürü seçiyordu. Artı iki tane kulüp temsilcisi öğrenci seçilecekti. Artı bir tane okul aile birliğinden veli seçilecekti. Toplam yedi kişi demiştik arkadaşlar. Bakalım bunlardan hangisi yoksa cevabımız o olacak arkadaşlar. Kurulda yer almayanları soruyor bize. Okul aile birliği temsilen bir veli. Evet doğru arkadaşlar. Bu sorunun orijinalinde okul aile birliğinde iki kişi diyordu. Eski yönetmelikti. Burada e, okul aile birliğini temsilen bir veli doğru olan şıkkımız. Devam edelim. B şıkkı müdürün görevlendireceği bir rehber öğretmen. Arkadaşlar rehber öğretmen diye geçmiyor. Danışman öğretmen olarak geçiyor. B şıkkı yanlış, yani yer almayan kişilerden birisi. C şıkkına bakalım. Danışman öğretmen olarak belirlenen öğretmenler arasında eğitim kurumu müdürünün belirlediği üç öğretmen. Evet doğru olan bu. üç öğretmen belirleyecek demiştik arkadaşlar. Hemen şurada söyleyelim. E, kulüp temsilcilerinin aralarından seçecekleri iki öğrenci. Evet arkadaşlar üç, şey iki öğrenci seçilecekti kulüp, kulüp temsilcileri olarak. Burada da D de doğru ancak B şıkkı yanlış olan şıkkımız idi arkadaşlar. Buradan birin cevabının B olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci soruya bakalım. Bakalım ikinci soruda devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı, artık burayı okumayacağım demiştim arkadaşlar. Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre toplum hizmeti çalışmalarına esas alınan aşağıdaki hususlardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu sorular iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi yıllarında çıkmış sorular olduğu için özellikle orijinalin çok bozulmasın diye bazı yerleri değiştirmedim. Dikkat edin oraya.
Ee, bakalım. E, sosyal etkinlikler yönetmeliğine göre toplum hizmeti çalışmalarında esas alınan aşağıdaki hususların hangisi yanlıştır? Bize yanlış olan bir cümleyi soruyor. Hemen bakalım. Öğrenciler sosyal etkinlikler projelerini tamamladıklarında sosyal etkinlikler proje sonuç raporunu okul müdür yardımcısına verirler. Hayır arkadaşlar, danışman rehber öğretmenlerine verirler arkadaşlar. Danışman öğretmenlerine verirler. Yani kulübün danışmanına verirler. Direkt A şıkkı yanlış oluyor. Cevabımız A şıkkı. Hemen diğer şıklara da bakalım. Konu anlatımı olarak düşünelim. Öğrenciler bireysel olarak veya grup halinde yapacakları toplum hizmeti çalışmaları, sosyal etkinlikler, yıllık çalışma planı ve sosyal etkinlikler proje öneri formunu hazırlayıp danışman öğretmenin onayladıktan sonra başlarlar. Evet, doğru olan bir seçenek. Yukarıda söylemiştik. Öğrenci kulübü çalışmaları kapsamında yapılacak toplum hizmeti çalışmalarında kulüp çalışmaları kapsamında hazırlanacak sosyal etkinlikler yıllık çalışma planı ve sosyal etkinlikler proje öneri formu belirtilir. Gerekli onaylar alındıktan sonra uygulamaya konulur. Evet arkadaşlar, yukarıdakinin biraz daha geniş açıklaması. Öğrenci ilk öğretimlerde bir, iki ve üçüncü sınıflarında beş saat, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda on saat, orta öğretim kurumları ve hazırlık sınıfları da dahil olmak üzere arkadaşlar on beş saat toplum yararına bakın. Toplum yararına hizmeti yaparlar arkadaşlar. Bu da tabi Öğretmenler Kurulu'nda belirlenen bir çalışma. Daha önceki yönetmelikte de açık bir şekilde geçiyordu. Şu anki yönetmelikte geçmiyor ama bu şekilde devam ediliyor arkadaşlar. Gelen bir soru olursa bu şıkkı elemiş olurlar arkadaşlar. Büyük ihtimal bu şıklar olmaz. Sadece burada cevabımızın A şıkkı olduğunu bilelim arkadaşlar. İkinci sorunun cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Diğer sorularımıza geçelim. Üçüncü sorumuz, bakalım biraz fazla gittik. Hemen bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre ilçe dışında yapılacak etkinliklere Eğitim Kurumu Müdürlüğü en az kaç gün önceden resmi yazıyla bakın ilçe veya il Milli Eğitim, ilde ise İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildirir arkadaşlar. Bilgilendirir arkadaşlar. Bilgi amaçlı. Arkadaşlar yönetmelik anlatırken özellikle söylemiştik. üç gün önceden bilgilendirir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım diğer sorularımıza. Dördüncü soruya bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre Büyükşehir, bakın Büyükşehir, tamam hemen alalım burayı. Sınırları içinde yapılan ders programları kapsamındaki ders programları kapsamındaki bakın yıllık ders planında yer alan bilimsel inceleme, araştırma, gözlem ve uygulama gezileriyle ilgili onay aşağıdakilerin hangisi tarafından alınır? Arkadaşlar bakın dersle ilgili olacak, il sınırları veya ilçe sınırları içinde olacaksa arkadaşlar bu neydi? Okul müdürünün vereceği bir onay ile oluyor idi arkadaşlar. Bunun e, yeni yönetmelikte arkadaşlar artık okul müdürü şeklinde değil, e, kurum müdürü şeklinde oluyordu. Eğitim kurumu müdürü şeklinde. Eğitim kurumu, eğitim kurumu Kurumu müdürü. Niye? Çünkü arkadaşlar artık halk eğitim müdürleri de, açık öğretim uygulayan okulların müdürleri de bu kapsama alındığı için eğitim kurumu olarak halk eğitim geçtiğinden artık eğitim kurumu müdürü olarak geçiyor. Burada cevabımız C şıkkıdır. Büyükşehir e, sınırları içinde bakın ders programları kapsamında olacak. Yıllık ders planında belirtilecek. İnceleme, araştırma, gözlem, uygulama gezileri ilgili onay okul müdürü tarafından verilir arkadaşlar. Başka bir yerden onay alınmasına gerek yok. Hemen beşinci sorudan devam edelim. Sosyal etkinlikler yönetmeliğine göre aşağıdakilerin hangisini danışman öğretmenin görevleri arasında yer alır arkadaşlar? Evet, danışman öğretmenin görevleri arasında yer alır. Bakalım. Kulüp çalışmaları ilgili yazışmaları koordine eder. Evet arkadaşlar, kulüp çalışmaları ilgili yazışmaları koordine ediyordu. Ne yapıyordu? Danış, temsil, kulüp temsilcisi öğrenci tarafından bu işler yapılıyordu. Kişi, danışman öğretmen de bunu ne yapıyordu? Koordine ediyordu. Bu doğru bir cümle. Okul ve çevrede yapılabilecek toplum hizmetlerini öğrencilere tanıtır. Okulda ve çevrede yapılabilecekleri toplum hizmetlerini öğrencilere tanıtır. Hayır arkadaşlar, bu sınıf rehber öğretmeninin veya sınıf öğretmeninin göreviydi. Bu danışman öğretmenin görevi değil. Veliler gerekli duyuruları yapar ve onları çalışmalara katılmaya teşvik eder. Yine aynı şekilde bu da değil arkadaşlar. Bu da sınıf danışma, sınıf rehber öğretmenin görevi. Öğrencinin ilgi isteklerine göre, öğrencinin ilgi ve isteklerine göre belirlenen kulüplere üye olmalarını sağlar. İşte diyelim ki beş A sınıfının öğrencilerine bu kulüpleri tanıtan kim? Sınıf rehber öğretmeni arkadaşlar. Burada danışman öğretmen değil bakın. Kulübün danışman öğretmeni olmadığı için bu da değil arkadaşlar. Öğretmenler kurulu kurulca belirlenen kulüplerin amaçları ve çalışmaları hakkında öğrencileri bilgilendirir. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Sınıf rehber öğretmeni demiştik değil mi arkadaşlar? Burada e, bu A, E şıkkı değil. Danışman öğretmenin görevleri arasında D değil, C değil, e, B değil. Cevabımız A şıkkı. Kulüp çalışmaları ilgili yazışmaları koordine ediyor bakın arkadaşlar. Öğrenci temsilcisi de bu işleri yürütüyor. Öğrenci temsilcisi koordine işlerini bu şekilde vermiş oluyor. Hemen beşinci, altıncı sorumuza geçelim. Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre bakanlık dışındaki, bakanlık dışındaki resmi özel kurum ve kuruluşlarca düzenlenecek il, ilçe düzeyindeki yazışmalara, yarışmalara katılım aşağıdakilerden hangisinin izniyle gerçekleştirebilir? Arkadaşlar diyelim ki Balıkesir'desiniz. Balıkesir bakın e, şeyde değil, e, bakanlığın dışında işte Gençlik Spor, Gençlik Spor bir organizasyon yapacak. Şimdi Balıkesir'de olduğu için bunu böyle düşünmemiz gerekiyor. Mülki amirce verilir. Eğer ilçede ise diyelim ki Edremit'te olduğunu düşünelim. Edremit'te yine mülki amir kim? Kaymakam. Kaymakam tarafından bu izin verilir. Gençlik Spor Bakanlığı'nın koordinesinde bu işler ilçede veya ilde yürütülür. Sadece bir il veya bir ilçe sınırındaysa arkadaşlar, tamam mı? Burayı unutmayalım. Mülki amir tarafından, bu mülki amir kim? Vali veya ilçedeyseniz kaymakam diyoruz arkadaşlar.
Kaymakam. Evet, bu şekilde altıncı sorunun cevabı C şıkkı olduğunu gördük arkadaşlar. yedinci sorumuzdan devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı, burayı siliyordum arkadaşlar, haberiniz olsun, tekrardan söyleyelim. Ee, Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre kulüp temsilcisi, bakın kulüp temsilcisi özellikle tanım kısmında söylemiştim. Kimler arasından seçilir arkadaşlar? Bakın böyle bir soru gelmiş. Arkadaşlar kulüp temsilcisi dediğimiz öğrenci, bakın kulüp üyesi öğrencilerden seçiliyor. Yani kulüp öğrencileri işte beş A'dan bir öğrenci geliyor. beş A, beş B, sekiz A diyelim ki spor kulübünü kuruyorlar. Spor kulübü, e, kulübü diyelim. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir temsilcisi, bir e, kulüp temsilcisi seçiliyor. Kimlerden seçiliyor? Öğrencilerden seçiliyor. Bunu özellikle tanımda da geçiyordu. E, kulüp üye, e, üyesi olan öğrencilerin içinden seçilen kişi oluyordu arkadaşlar. Burada cevabımız direkt D şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tanımları özellikle söylemiştim. Tanımlar çıkabilecek yerler özellikle dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunu çok ayrıntı sormazlar bu yönetmeliği, ancak tanımlardan gelen sorularla size yeni soru hazırlarlar. sekizinci soru, Milli Eğitim Bakanlığı, hemen burayı siliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre Sosyal Etkinlikler Kurulu ve görevleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Sosyal Etkinlikler Başarı Belgesi verilecek öğrenciler belirler. Buna ilişkin liste Eğitim Kurumu Müdürünün onayına sunar. Evet arkadaşlar, bu kulüp, e, Sosyal Etkinlikler Kulübü'nün e, şey kurulunun göreviydi arkadaşlar. Okulda kurulan bir kurulun görevi arkadaşlar. Bu tamam. Sosyal Etkinlikler Kurulu'nun etkinliklerle ilgili planlama ve kararları Milli Eğitim Müdürü'nün onayından sonra yürürlüğe girer. Hayır arkadaşlar, okul müdürünün onayından sonra demiştik değil mi? Okul müdürünün onayı. Okul müdürü onayı diyorduk arkadaşlar değil mi? Orayı unutmayalım. Burada yanlış olan cevabımız B şıkkı, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü değil. Sosyal Etkinlikler Kurulu'nun e, hazırladığı planı okul müdürü onayladıktan sonra arkadaşlar yürürlüğe girer. Burada yanlış cevap B şıkkı. Hemen diğer şıklara da isterseniz bakalım. Sosyal etkinlikler verimli bir şekilde yürütülmesi için danışman öğretmenler, öğretmenler, öğrenciler, gönüllü veliler ve diğer ve ilgililerle işbirliği yapar. Evet arkadaşlar doğru. Bu da doğru. Eğitim kurumunda bir eğitim öğretim yılı içerisinde yapılacak sosyal etkinliklerle ilgili iş ve işlemleri Eylül ayında planlar. Evet arkadaşlar, bu Eylül ayı önemliydi. Ekim ayından itibaren yürütülür. Evet arkadaşlar, e, okul açılıyor, kulüp seçmeleri yapılıyor. Ondan sonra Ekim ayında yürürlüğe girmiş oluyor. Sene başı Öğretmenler Kurulu'na belirlenen, alınacak veya kutlanacak belirli gün ve haftaların öğrenci kulüplerine dağılımını yapar. Eğitim Kurumu Müdürü'nün onayına sunar. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir cümle, doğru bir ilkeydi. Burada yanlış olan B şıkkı, sekizinci sorunun cevabımız B şıkkı olduğunu gördük arkadaşlar. dokuzuncu sorudan devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal etkinlikler yönetmeliğine göre öğrenci kulübü çalışma esasları aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bizden yanlış bir cümleyi soruyor. Öğrenci kulüp üyeliği kulübe seçildiği öğretim yılıyla sınırlıdır. Evet, doğru bir cümle. O yılla sınırlı olacak. Yani bu sene işte iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılıyla sınırlı. Bir sonraki sene aynı kulüpte olacak diye bir kaidesi yok. Öğrenci herhangi bir kulübe üye olma zorunlulukları bulunmamaktadır. Hayır arkadaşlar, bulunması esastır. Yani her öğrenci bir kulübe dahil olacak. Burada yanlış bir B şıkkımız görünüyor arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Öğrencinin seçtiği kulüp yaptığı çalışma ve belgeler e-okul sisteminde yer alan sosyal etkinlikler modülüne işlenir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Kulüp çalışmaları ilgili giderler okul aile birliği, gönüllü kişi, kurum kuruluşlarca yapılan aynı nakdi bağışlar yoluyla karşılanabilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. C, D doğru. E'ye bakalım. Öğrenci kulübü ile ilgili sosyal etkinliklerin planlanması ve yürütülmesi danışman öğretmenin gözetim ve sorumluluğunda öğrencilere gerçekleştirilir. Bu da doğru. Arkadaşlar yanlış olan buydu. Arkadaşlar ne diyordu? Öğrenci herhangi bir kulübe üye olma zorunlulukları bulunmamaktadır. Hayır arkadaşlar, her öğrenci bir kulübe üye olmak zorunda. Esastır. Esas olan şey bu arkadaşlar. dokuzuncu sorunun cevabı B şıkkı diyoruz arkadaşlar. onuncu soru. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre ilkelerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yani sosyal etkinlikler yönetmeliği temel ilkeleri hangileri? Onların ilgili hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bakın bazı cümleleri birleştirerek hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur şeklinde sorular soruyorlar. Direkt tanımlardan daha çok bu tarz sorular gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Burada da küçük kelime oyunlarıyla bunu değiştirirler. Yukarıdaki gördüğümüz gibi her öğrencinin bir kulübe kayıtlı olma zorunda olması gerekirken kayıtlı olması gerekmez şeklinde cümleler kuruyorlar. Buna dikkat edelim. Ee, ilkelerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? A şıkkı sosyal etkinlikler çalışmaları öncelikle ders saatleri içinde uygulanır. Öncelikle ders saati dışında uygulanır arkadaşlar. Bu zamanlar zorunlu hallerde ders saati dışında da uygulanabilir. Hayır arkadaşlar, direkt A şıkkımız yanlış oluyor. Öncelikle ders saatleri dışında bakın. Sadece bir kelime ile soruyu değiştirebiliyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. onuncu sorunun cevabı A şıkkı yanlış olan, ama diğerlerine de bakalım. Sosyal etkinlik çalışmaları öğrencinin gelişim seviyeleri, ilgi, istek, ihtiyaç ve yetenekleri göz önünde bulundurulur. Evet arkadaşlar, sınıf öğretmeni tarafından bunlar göz önünde bulundurulur. Ona göre kulüplere yönlendirilir. Sosyal etkinlik çalışmaları öğrenci kulübü ve toplum hizmeti çalışmaları kapsamında yürütülür. Evet arkadaşlar, bu kapsamda yürütülüyor. Her öğrenci en az bir sanat veya spor dalında beceri kazanacak şekilde uygun bir öğrenci kulübüyle ilişkilendirilir ve bu kulübün çalışmalarına katılır. Evet arkadaşlar, bu da doğru.
Sosyal etkinlikler kapsamında yürütülen bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif alanlarda Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezlerinde yararlanılabilir. Arkadaşlar yararlanılır ve yararlanabilir. Yani Sosyal e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın imkanlarından da faydalanılabilir arkadaşlar. Bunu da doğru ama A şıkkımız yanlıştı. Ne diyordu? Sosyal etkinlik çalışmaları öncelikle ders saatleri içinde, hayır arkadaşlar, dışında olacak. Dışında uygulanır. Bu uygulamalar zorunlu hallerde ders saatleri içinde de uygulanabilir olacaktı. Yanlış cevap A şıkkı oluyor. on A diyoruz arkadaşlar. Hemen on birinci sorumuza bakalım. on bir. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre eğitim kurumunda düzenlenecek sosyal etkinlikler için aşağıdakilerden hangisi tarafından izin verilir? Arkadaşlar eğitim kurumunda bakın, okulda yani okulda veya işte halk eğitim merkezinde, yani okul müdürünün inisiyatifinde olan bir yer hangisi tarafından izin verilir arkadaşlar? Eğitim Kurumu Müdürlüğü tarafından izin verilir arkadaşlar. on birin cevabı zaten B şıkkı olduğu aşikar. on iki. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre öğretmenler kurulunca belirlenen öğrenci kulüpleri amaçları ve çalışmaları hakkında öğrencileri bilgilendirme amaçları hangisinin görevidir? Arkadaşlar beş A sınıfını veya sekiz A sınıfını bilgilendirme kimin görevi arkadaşlar? Sınıf öğretmeni değil mi? Yani sınıf rehber öğretmeni dediğimiz ortaokul ve liseler için sınıf rehber öğretmeni göre bu bilgilendirme yapıyor değil mi arkadaşlar? Bu kulüpleri tanıtımını yapıyor. Ondan sonra öğrencinin istek, kabiliyet, yeteneklerine göre bu kulüplere yönlendirmeyi sağlıyor. O zaman kim oluyor arkadaşlar? Sınıf veya şube rehber öğretmeni diyoruz arkadaşlar. E şıkkı on ikinci sorunun cevabımız E şıkkı olduğunu görüyoruz. Hemen on üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre bayrak töreni ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Evet, bayrak törenlerine ilgili bir soru geldiğini hatırlıyordum. Ee, hangisi yanlıştır? Bayrak töreniyle ilgili hangisi yanlıştır? Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğinde bayrak töreniyle ilgili bir e, paragraf geçiyor. Buna dikkat edin. Buradan da soru gelebilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Bayrak töreninden önce indirilir. Bayrak töreninden önce indirilir. Evet, doğru. Törenle göndere çekilir. Evet arkadaşlar, çünkü kurumun bir bayrağı var ve bu bayrak sürekli gönderde duruyor değil mi? Gönderde durduğu sürece işte bayrak törenleri yapıldığı zaman önce indirilir. Törenle beraber göndere çekilir. Doğru bir cümle. Törenle yürütülmesinden nöbetçi öğretmen sorumludur. Hayır arkadaşlar, bayrak töreni yürütülmesinden eğitim kurumu müdürü sorumludur. Eğitim kurumu müdürü sorumludur arkadaşlar. Yani buradası yanlış olmuş. Nöbetçi öğretmen sorumlu değil. Nöbetçi öğretmenin görevi törendeki diğer iş ve işlemleri yürütmek olacak arkadaşlar. Burada yanlış olan cevap B şıkkı. Diğerlerine bakalım. Bayrak töreni Türk bayrağı ve İstiklal Marşı'nın anlam ve önemine yarışır, yaraşır şekilde düzenlenir. Evet doğru. İlkeleri vardı. İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtası törene katılan tarafından birlikte bestesine uygun olarak yüksek sesle söylenir. Bu da doğru. Bayrak törenlerinin yürütülmesine ilişkin usul ve esaslar bakanlıkça hazırlanan yönerge ile belirlenir. Evet arkadaşlar, bayrak töreni yönergesi Milli Eğitim'in var. Bu da doğru ama yanlış olan B şıkkı. Törenlerin yürütülmesine nöbetçi öğretmen değil, eğitim kurumu müdürü sorumludur arkadaşlar. on üç cevabımız B şıkkı olduğunu söylüyoruz ve on dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. on dördüncü soru, Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre Sosyal Etkinlikler Kurulu ve görevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar Sosyal Etkinlikler Kurulu görevleriyle ilgili ikinci soru oldu. Yani çok çok gelebilecek konunun bu paragrafına dikkat edelim arkadaşlar. Hemen bakalım. A şıkkı, kurulun sekreter işleri Eğitim Kurumu Müdürlüğü'nce yürütülür. Doğru arkadaşlar. Bu doğru bir cümle. Devam edelim. Kurul tarafından yapılan iş ve işlemler öğretmenler kurulu toplantılarında değerlendirilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Hemen şuranın önüne paragraf koyalım ki görünsün. Kurul sosyal etkinliklerin verimli bir şekilde yürütülmesi için danışman öğretmenler, öğretmenler, öğrenciler, gönüllü veliler ve diğer ilgililerle işbirliği yapar. Evet, bu da doğru. Kurul eğitim kurumunda bir eğitim öğretim yılı içerisinde yapılacak sosyal etkinliklerle ilgili iş ve işlemleri Eylül ayından itibaren planlar ve yürütür. Evet arkadaşlar, bu da doğru. E şıkkına bakalım. Sosyal Etkinlikler Kurulu'nun etkinliklerle ilgili planlama ve kararları valinin onayından sonra yürürlüğe konur, yürürlüğe girer. Hayır arkadaşlar, vali değildi. Neydi? Eğitim kurumu müdürü tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe girer. Arkadaşlar E şıkkı yanlış olduğunu görüyoruz. Evet, on beşinci ve son sorumuz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre müdür sosyal etkinliklerin ilgili mevzuata uygun olarak yılın hangi ayında planlanmasından sorumludur? Arkadaşlar Eylül ayında planlanmasından sorumludur. Bunu söylemiştik. E, konu anlatımında da zaten geçiyor. Diğer ayları zaten sene başı olmadığı için direkt eleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu şekilde basit bir çıkmış soru olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum.